Ahkam-ı ilahiye ile içtihadi konular arasında çok büyük farklar var. Meseleyi içtihadiye altın ise öteki birer elmas sütundur. Acaba, şimdi soru bu. Acaba 90 elmas sütunu ki İslamiyet'in zaruriyet-i diniye tabir edilen ahkam kısmı, tamam, yüzde nedir? 90'ını teşkil eder. 90 elmas sütunu 10 altının yani %10'u da içtihadi konulardır. %10'un himayesine vermek, meczedip tabi kılmak caiz midir? Yani sen Allah'ın kesin emirlerini içtihadi meselelere tabi ediyorsun. Halbuki içtihadi meseleler diğerlerine tabidir. Ama tersine dönmüş. Niye dönmüş? Çünkü okullarda ya ahkamı %90'ını teşkil eden şu dinin açık hükümleri doğrudan verilmesi lazım. Kur'an'da bak böyle diyor, işte bunun hükmü şöyle geçiyor deyip doğrudan insanlara verilmesi lazım. Onlar geriye plana atıyor. Hanefi mezhebinde, Şafii mezhebinde, Maliki mezhebinde, Hanbeli mezhebinde bunlar vardır diye aradaki ihtilafları anlatıyor. Öğrenci bir giriyor artık yani bunlarla kafasını yoruyor. Ahkam-ı ilahiye geldiği zaman ya hiç düşünemiyor ya da hakikaten ne olduğunu da bilmiyor ahkam-ı ilahiyenin. İhtilaflarla meşgul ya kafası. Onun için dinde de zaten ha, bu mezhep bunu demiş, o onu demiş, o onu çürütmüş, bu bunu çürütmüş falan filan derken dine karşı bir lakaytlık meydana geliyor. Onun için İmam-ı Rabbani Hazretleri mektubatında öyle der. Tarikata mensup olmayan bir fıkıh alimi fasık olur der. Fasık. Fıkhı bilmeyen de diyor bir tarikat mensubu diyor zındık olur diyor. Birisi fasık, birisi zındık. Şimdi ikisini de bileceğiz ama önce şu ahkam-ı diniye nedir? Şunu bir öğrenmemiz lazım. Önce oradan gideceğiz. Diğer ihtilafi konular evet altın değerindedir ama neye tabidir? İhtiyaç duyduğun zaman o ahkam-ı diniye tabi olduğu için müracaat edeceksin o şeye, içtihadi konulara. İhtiyaç anında müracaat edeceksin.